Mersinlere kaygısız ve rahat kişi anlamına gelen çul çürütenin ne demek olduğunu sorduk. Bakalım kimlerden ne cevap geldi.
Çul çürütenin ne demek oldu çul? Yani ocak batıran mı ne?
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor.
Kaygısız ve rahat.
Evet.
Çul. İşte hiçbir şeyde sorumluluk almayan kişiye dediğiniz gibi çul çürütücü denir yani.
Peki siz çul çürüten misiniz?
Yok, elhamdülillah çalışıyoruz. Ekmeğimize bakıyoruz. İki çocuk var. Sürdürüyoruz hayatımızı.
Çul çürütenin ne demek olduğunu biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum açıkçası.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Siz çul çürüten misiniz?
Yani o şeylerden pek fazla anlamıyorum yani. He. Kaygısız, hani böyle sıkıntısı olmayan, yani rahat, kendi kafasına göre takılandır diye biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum.
Peki siz kaygısız mısınız?
Pek değil yani. <laughs> Yani sıkıntılarımız olabiliyor.
Unuttum işte, biliyordum da buraya gelirken.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Yok.
Kaygılarınız var yani.
Kaygılarım çok.
Senin ne demek olduğunu biliyor musunuz?
Çul çürütenin ne demek olduğunu biliyor musunuz? Lem.
Nasıl?
Yer yaş olursa rütubetsiz değil, rütubet.
Çul çürüten kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Yok. Yaşlansan çul çürütürsün.
Yok, bilmiyorum.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Yok.
Küf mü acaba ya da o böcek var. Küp düşen gibi.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Kesinlikle hayır.
Kaygılarınız var yani.
Tabii ki, tabii ki. Olmaz olur mu?
Çul çürütenin ne demek olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Hayır, kesinlikle değilim. Ülkemizde de zaten çok az kişi olduğunu düşünüyorum yani.
Çul çürütenin kurt. <laughs> Güye kurt.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Yok, hayır.
Çul çürüten anlamı. Hayır, bilmiyorum.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Hayır, değilim. Kaygısız değilim. Ama tabii Türkiye şartlarında her insan kaygılıdır.
Çul çürüten.
Çul çürüten yok, hayır. İlk defa duydum.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Hayır.
Kaygılısınız yani.
Tabii. Hayat kaygılı şu anda. Yani geçim derdi, ev kirası, çocukların okulu hepsi kaygı.
Hayır.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Yok ya, öyle birisi değilim bence.
Kaygılarınız var yani.
Yok, kaygılarım yok. Herhangi bir kaygım yok gelecek hakkında da olsun. Bir kaygım yok.
Tamam, çul çürüten kaygısız anlamına geliyor zaten. Bu durumda siz çul çürüten mi oluyorsunuz?
Hayır.
Çürüden. Kötü demek herhalde.
Kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Hayır hayır, ben çulmayı çürütmem.
Yok kuzum yok. Ben kimseye zarar vermem.
Yok, kaygısız ve rahat kişi anlamına geliyor zaten. Hani
Kaygısız değilim ben, her şeye kafaya takarım. Her şeye kafaya takarım.
demek ki çul çürüten değilsiniz.
Hayır hayır.
Ne demek olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Kaygısız ve rahat kişi demek. Sizce siz çul çürüten misiniz?
Hayır. Değiliz çünkü rahat değiliz. Türkiye rahat değil. Yani ne diyeyim size? Çocuk doğurması kolay ama şimdi bir baksan bakması zor. Islak mendil olmuş 30-40 milyon. Bez olmuş 400-500 milyon. Devletin verdiği çocuk parası 200 milyon. E biz buna ne alacağız o 200 milyonla?